Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane bir lokasyon evet arkadaşlar, bugün sizlere bir sırrımı paylaşacağım arkadaşlar ama şu anda videoyu lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bu çok önemli bir sır, o yüzden arkadaşlar videoyu şu anda like atıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar, benim bir tane gizli yerim var arkadaşlar, süper kahraman odasıyla arkadaşlar dolu orası, böyle tüm süper kahramanlar falan var arkadaşlar. Yeri öğrenmek istiyorsanız şu anda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Ben de arkadaşlar ona göre size yeri söyleyeceğim yani. Hatta göstereceğim arkadaşlar. Birlikte gideceğiz oraya şimdi. Hadi bakalım, hala like atmayanlar var. Like attığınıza göre arkadaşlar gidiyorum. Hadi bakalım. Like atmayanlar da varsa arkadaşlar yazıklar olsun, o odaya inşallah giremez diyeyim arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz gizli bir yerde. Bakın arkadaşlar, normal bir yer gibi duruyor değil mi? Burası arkadaşlar gizli bir geçit. Şöyle şuradan giriyoruz. Kazıyoruz arkadaşlar. Şuraları kapatalım. Hatta bizi biri izliyor mu diye bakalım arkadaşlar şöyle be. Tamam arkadaşlar, kimse yok. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda videoyu beğenip lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve Bertu Cengiz gibi böyle isminiz çıksın. Hadi bakalım, videoyu beğenin ve kanala abone olun. Şöyle arkadaşlar içeri giriyorum. Efsane bir süper kahraman odası olmasını bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, buraya geldik, hiçbir şey yok değil mi? Şöyle hop aşağı indik arkadaşlar. Evet, burası gizli bir bölmeydi. O, oradaki düğmeye basmak gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim e, azıcık bir paramız var arkadaşlar. Bize göre acaba hangi kostüm var? Abi yedi yüz elli T L mi? Yuh arkadaşlar, mesela şu an bu kostümü alamıyorum. Çünkü yedi yüz elli T L, beş bin T L. Oha, Superman arkadaşlar beş bin, Batman dört bin T L, Kaptan Amerika bin T L, bin dört yüz T L arkadaşlar bu da. bin üç yüz T L mi Thor? Abi yok artık ya. Arkadaşlar sekiz yüz T L'ymiş. Oha Spider-Man abi, hayranım arkadaşlar. Spider-Man olmak istiyorum ya. Hadi bakalım arkadaşlar, her beğeni bir like. Ee, size göre arkadaşlar mesela sekiz yüz elli like geldiği zaman bunu alabilirim mesela arkadaşlar. dört bin like geldiği zaman Batman'i alabilirim. beş bin geldiği zaman bunu alabilirim. Lütfen like atmayı unutmayın. Şöyle bunu alamıyoruz arkadaşlar, tamam anlaşıldı. yüz T L abi, böyle bir şey yok ya arkadaşlar. Buna bile paramız yetmiyor. dört yüz elli T L arkadaşlar, bizde bir T L var. Galiba bir T L sakız geliyor. dört yüz elli T L, altı bin T L arkadaşlar. Iron Man harbiden arkadaşlar, içinde bomba var, silah var, her şey var arkadaşlar. Roket bile var. Wolverine iki yüz T L. Aa arkadaşlar bunun sadece pençesi var, bunun bir şey yok. Iron Man on beş. Oha arkadaşlar şuna bakın be, on beş bin T L ya. Bu kaç T L? bin T L. Aa bu Ant-Man de küçülebiliyor. Bakalım Hulk ne kadar arkadaşlar? Hulk bu bin T L. Oha bin T L mi? Arkadaşlar bakın bunu çok merak ettim. Bu ise bir T L. Aha arkadaşlar bunu alabiliyoruz. Şöyle alalım bakalım. Aha arkadaşlar satın alabildim. Aha giyindim de bu ne? Arkadaşlar bir T L'ye anca böyle oluyor. Aa bu ne arkadaşlar, bir T L'lik. Neyse arkadaşlar bugünlük süper kahraman e, olmam lazım. Çünkü arkadaşlar yani çok daha fazla param yok. Kazanınca arkadaşlar güzel bir şey alırım. Şöyle şunu bir kıralım bakalım. Hop arkadaşlar kırdık. Hop tamamdır, şöyle çıkıyorum. Tamamdır. Hop arkadaşlar şuradan bir çıktık mı güzel. Şunu da arkadaşlar eski yerine koymak lazım aslında diyecektim ki.
Sistemi bozduk. Şöyle hop. Bir dakika, hop hop, tamamdır. Şöyle güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir şekilde sistemi bozduk. Tamam, şimdi arkadaşlar bir tane yer var, oraya gitmemiz lazım ama ilk başta kendi halimize tekrardan dönelim. Tamamdır arkadaşlar. Ee, evet buradan çıkmamız lazım. Şöyle şunlarla kırabilirim herhalde. Aynen, bunlarla kırabiliriz. Şöyle tamamdır. Tekrardan insan halimize dönemiyor muyuz? Allah, şöyle arkadaşlar biz bir şekilde buradan çıkmamız lazım ve nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Şöyle hadi abi şunu da bir kıralım arkadaşlar. Bunu da kırdık mı? Tamamdır, şöyle buradan çıktık. Burayı da eski haline getirmek lazım aslında ama şöyle şuraları da kapatalım arkadaşlar. Hop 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 arkadaşlar, bir şekilde bozduk ama olsun artık. Evet, bu şehirdeki arkadaşlar, bu şehir şu anda tehlike altında arkadaşlar. Bunu iki dakika içerisinde bu şehri kurtarmazsam dünya yok olacak arkadaşlar. Harbiden bu gerçek bu arada. Şöyle hop arkadaşlar, şuradan hop çıkalım bakalım. Hulk smash boom. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle aha şurada mesela arkadaşlar bir adam var. Şöyle Hulk güçlerimizi kullanarak gidiyorum arkadaşlar. Hop boom. Evet arkadaşlar, şuradan da şöyle zıplıyorum. Bir sürü arkadaşlar burada kötü adam var. Tüm şehri kapladılar arkadaşlar. Hop şöyle. Evet, çıldırdım. Şu an arkadaşlar çıldırdım. Gelin lan bu tarafa arkadaşlar şöyle. Hop çat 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 arkadaşlar şöyle. Her yeri gerekirse bütün şehri mahvedeceğim ama burayı alacağım. Hop arkadaşlar şunları da bir gebertelim bakalım. Tamam. Sana gel, sana gel, sana gel, sana gel. Hop bir dakika. Tamamdır, bir dalga saçtık. Hop. Tamamdır arkadaşlar, şehri gerekirse yok edeyim. Yoksa arkadaşlar dünya yok olacak. Şehir mi dünya mı derseniz bana göre arkadaşlar şehir yani. Hop tamamdır şöyle. Arkadaşlar başka nerede adam var? Bunun bir binası varmış arkadaşlar. Bu kötü adamların bir başı baş elemanı mı ne var arkadaşlar? Onların adamları var. Şöyle hop. Bir dakika şuradan Allah çıkamıyoruz. Abi nasıl yapacağız? Aa, arkadaşlar nerede lan bu bina? Vallahi arkadaşlar bina yok. Aha acaba burada mı? Arkadaşlar bir dakika şuradan bir gideyim bakayım. Açılın lan, açılın. Arkadaşlar burası değil herhalde. Hop şuradan bir gidelim bakalım. Şuradan da bir gidelim. Tamam arkadaşlar ben kafayı yedim. Hop bir dakika. Şöyle kapıyı açın lan. Kapıyı açın, kapıyı açın, kapıyı açın arkadaşlar. Şunu ben bir geberteyim. Sen de geber, sen de geber, sen de geber. Arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Hop sana gel, sana gel, sana gel, sana gel. Sana gel, sana gel. Arkadaşlar ben bunu hatta insana dönüp geberteceğim. Bir uzaklaş. Allah, öyle yapamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuraları koyalım bakalım. Tamamdır, güzel. Arkadaşlar şöyle şunu da bir gebertelim. Oğlum tek yiyeceksin zaten. Lan vuramıyorum. Arka Vura Bir dakika abi. Lan oğlum vuramıyorum ha. Şöyle. Tamam abi vuramıyorum lan arkadaşlar. Tamam patladık üzerine. Oğlum bak uzaklaşın benden. Uzaklaşın benden lan, uzaklaşın. Hop arkadaşlar tamamdır. Şurada ee, şöyle A, abicim bak dur ya. Zaten geberteceğim seni. Arkadaşlar şöyle şunu da bir geberteyim bakayım. Sen de geber kanki. Hop tamam. Oha nasıl gebermedin lan sen?
Tamamdır arkadaşlar, şu da geberdi. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar buradan şimdi yukarıyı e, darmadağın ederek çıkacağım. Hop tak tak arkadaşlar şöyle. Hop bir dakika. Hadi bakayım. Arkadaşlar şöyle temizinden bir yukarı çıkalım. Tamam. Sen de geber kanki. Tamamdır arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına, sen ne yapıyorsun? Tamam arkadaşlar, bunu da geberttik. Güzel. Şimdi bizim yukarı çıkmamız lazım. Yukarı nasıl çıkacağız? Hop! Arkadaşlar çok az dakikamız kaldı. Dünya yok olmak üzere. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir dakika şöyle. Hop bir dakika. Hadi. Hop Hulk smash arkadaşlar tamam. Şuna gebertemedim ya seni. Bak seni kendi ellerimle geberteceğim. Şöyle. Hop bir dakika. Hop şöyle. Kanki bir geber artık be. Kanki geberecek misin? Ben mi öleyim yoksa? Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Hop bir dakika. Tamam. Artık bir geberin ya arkadaşlar, bunlar gebermiyor. Hop. Ço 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 arkadaşlar şöyle. Bunu ben bir geberteceğim. İlk başta şu elemanını geberteyim. Tamamdır. Hadi bakayım arkadaşlar, bu adam nerede? Hadi geber geber arkadaşlar, paralar bu adamda. Bu adam dünyayı yok edecek. Sen gel lan buraya arkadaşlar şöyle. Hop bir dakika, ben bu adamı kendi ellerimle teker teker geberteceğim. Hop bir dakika. Oha. Ne yaptım lan ben öyle? Arkadaşlar gerekirse şey yapacağım. Bu adam ölmezse arkadaşlar bütün dünyayı yok edecek. Hop bir dakika. Gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Hop bir dakika. Şöyle şunları bir koyalım bakalım envantere arkadaşlar. Şöyle geber bakayım. Geber geber arkadaşlar şöyle. Bütün dünyayı gerekirse yok edeceğim. Hop tamamdır. Oha. Arkadaşlar bu adam harbiden ölmüyor mu lan bu adam? Bir dakika şöyle hop tamamdır, öldü. Para mara geldi mi arkadaşlar? Şöyle bakalım be. Hop düştü ama para gelmesi lazımdı. Herhalde eski yerinde paralar. Şöyle hop bir dakika. Gidelim bakalım şuraya. Arkadaşlar şu şuradan bir çıkayım ben be. Hop bir dakika. Tamamdır. Şuradan çıktık mı? Güzel. Arkadaşlar şuradan da şöyle çıkalım. Tamamdır arkadaşlar, sıkıntı yok. Şuradan bir laptopun oraya gidersem artık dünyayı kurtaracağım ama. Abi bak gidemiyorum ya. Arkadaşlar vallahi kafayı yiyeceğim. Heh tamam gittik. Güzel arkadaşlar, tamamdır. Evet bin liralık kostümü de alma hakkı geldi arkadaşlar bize bu arada. Şöyle bin liralık kostümü de alacağız. Hemen şöyle arkadaşlar bir e, gidelim eski yerimize. Ki çekelim, tamamdır. Şöyle arkadaşlar insan halime dönemiyor muyum? Dönemiyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle yapayım. Hop tamamdır. Şöyle çıkartayım. Clear çekelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi eski yerimize bir dönelim arkadaşlar şuradan. Şöyle tamam. Şuradan hop buradan çıkamıyor muyuz? Yok arkadaşlar buradan buradan nasıl çıkacağım lan ben? Heh arkadaşlar şunu alırsak çıkarız büyük ihtimal. Şöyle tamamdır. Güzel arkadaşlar şuradan hemen bin liralık kostümü de alayım size, onu da göstereyim. Hop tamamdır arkadaşlar, bin liralık kostüm de bu işte. Bence gayet güzel. Şöyle hop bir dakika. Aa bak yine çıkamadım arkadaşlar. Şöyle.
Bir dakika, çıkamıyorum ya ben buradan. Heh, çıktım. Tamam, güzel arkadaşlar. Şöyle şuradan bir çıkalım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, güzel yani baya. Hop şöyle. Bu da böyle bin dolarlık kostüm arkadaşlar. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoda beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda videoyu beğenip kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Efsane bir video oldu. Bence çok güzeldi. Ee, solda arkadaşlar kanalım var. Ona abone olmayı unutmayın. Sağdan da ee, bir video var. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve sese bakın arkadaşlar. Çok rahatlatıcı. Ve bay bay.